Merhaba, selam millet. Biliyorum geciktim çünkü işteydim haliyle. Şimdi eve geldim, duş yaptım. Daha yemek bile yemedim. Yemek e, ye- videodan sonra yemek yiyeceğim. Hiç uzatmıyorum. Skibidi Tuvalet'in full episode çıkmış. E, hemen şuradan bakayım. E, yetmiş yedi full episode, yirmi beş dakikalık bir video, buyursunlar. Keyifli seyirler diliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayınız. Buyurun. Kendimi şöyle sol alta aldım. Umarım bir sorun vermez. Buyursunlar. Alt yazıları da açayım. Dafuq Boom sunar. Dur lan. Değişti mi o? Yazı değişti sandım da yok, değişmemiş. Okey. Dafuq Boom sunar. Herkes çok beğenmiş, bakalım. Aa, P O V loca- location. Şu anda benim e, kameramın olduğu yerde bir yazı var, onu okuyorum size. P O V location. E, Auckland Island. New, New Ze- Yeni Zelanda'da Auckland adasındalar. Ih, herkes tuhaf bir şekilde bakıyor. Kime bakıyor? Aa, Skibiler de buraya geldi. Herkes şaşkın.
Hey,
Aa!
your comrades.
Sizin
You did not bother saving them. Without
e, comrade yani savaş e, kardeşleriniz, yani kardeşleriniz, onları kurtarmak için hiç zahmet etmediniz.
our help, they would die.
Yardımımız olmasaydı öleceklerdi. Bu arada Türkçe altyazı var mı? Bakacağım.
Now, little bro, your base is our base.
Aha, şimdi şu kardeşim. Haklı. Haklı. Sakal bitch. Oo, neden boklarla müttefik oluyorsun? Bu kadar çaresiz miyiz? T V'ler. Bu gerekli. Hayatta kalmak istiyorsa. <laughs> Saklanan liderleri bir toplantı düzenlemeyiz. Aa, bak sen şu işe. Düzenledim tek yol cezanı. Kim konuşuyor şu anda? Kim soykırımdan sonra işgalciler ne yapabileceğini gördü. Evet. Müsait birimler. Tüm lejyonları yok edin. Au. Devam. Ah garibim. Oh shit.
Son gördüğü şey ya. Aha, samuray. Samuray, orada bir baltalı bir şey var. Büyük örnekler alıyoruz. Eskisi eski gibi. Daha güçlü yükseltmeleri geliştiriyoruz. Ha, burası Japonya. Oh ya, şu silah aynen. Dünyanın her yerinde bu olay. Eskisi gibi değil. Bizi yer altında gizlilik düşünüyor. Aa evet. Yer alt. Bu konuşan T V'ler mi bu arada ya? Teknolojimize erişirler. Oh shit. Ne teknoloji saklıyor oğlum bunlar? Şunlardan saklanıyorlar. Yerin altında saklanıyorlar. Zaten sonu geldi. Shit. T Titan T V. Mesela Hı hı. Oh shit. Sahne iyiydi. Seni kabuk. <laughs> <laughs> Aha. İlginç. Her şey değişecek. Bu baştaki gizli sahneydi sanırım. Sonra şimdi biz aşina olduğumuz bölüm girecek mu muhtemelen. Aynen. Oo, bayağı eski bölüm bu arada. İzleyelim izleyelim. Evet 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 bu eski bölüm. İzleyelim. Yine de izleyelim. T V'lerin kalleşliğini görüyorsunuz ama Titan T V en başından dediğim gibi bizimle beraber. Bakalım buralarda gizli bir şeyler ya da yeni bir şeyler var mı? Tamam, sandalye gidiyor.
Don't shoot. We're not enemy.
Hı hı.
I've seen likes of you helping out other people. Can you get us to a safer place? No. Can't you see the church is on fire?
Artık geçiyoruz. Bu sahne beni beni üz, üz bak yeni farkına vardı. Aga. Şu az önce e, gizli sahnede gösteren, gizlenip saldıran çocuk. Bizim çocuğa saldıran çocuk. Hı hı. Shit. <laughs> Limon gibi sıktı.
White bro is aiming at me.
Altyazılar burada niye çalışmıyor?
Is he stupid? We saved your life.
Dur, altyazıları normale çevireyim. Devam.
White bro is aiming at me.
Ha, burada altyazı yok.
Is he stupid? We saved your life. Relax. We ain't here to hurt nobody. Time for us to become friends. Officially.
Hı hı.
<laughs> We are not asking.
Geliyor. Silahları görüyorsunuz ya Half-Life'da. Oh shit. Half-Life'ın şu müziğine bayılıyorum ya. Normalde buraları geçerdim ama yeni sahne var mı diye merak ediyorum. Araya gizli sahne giriyor mu diye merak ediyorum. Hem de uzun zaman sonra bölüm geldi. Şöyle uzun bir videomuz olsun. Shit. Evet, şu sahne. Hmm, bu kafa böceklerini hala nasıl bir bölüm olacak bilmiyorum. Kafadaki böcekler nasıl bir yol izleyecek bakalım.
Let's go.
Oo, bıçakları çekti Rambo bıçaklarını. Evet. Oh shit. Bunlar asker. Bundan düştü. Bak. Shit. Bayağı çığlık atıyorlar ha bunlar. Farklı farklı. Üç tane çığlık da üçü de farklı. Şeye gönderme şu Space Marine. İkiye gönderme. Aynı kılıç. Warhammer Space Marine'e gönderme. Dördüncü farklı çığlık. Yakın çığlıklardan daha doğrusu. Kameraların gözleri de farklı lan. Gelişmiştir bayağı. Ee, evet. Aynı çığlık. <laughs> Bak.
Damn.
<laughs> Çiçekleri biraz ufak ama olsun. Doğal en azından. Yakından biraz daha büyük görünüyor.
As one until the end.
Fark ettiniz mi? Baştaki gizli sahnede gösterilen eş demiştik biz ona. O Skibidi Woman'ın ağzında yara vardı. Bunun da ağzında yara var. İnsan hali çok garip. Acaba ne olabilir bilmiyorum ama. Sahne de okey.
Oh shit. Arkadakinde şapka mı vardı? Ay yok. Oh shit. <laughs> Doğru doğru. Oh fuck. Şu sahne. Salak Amerika. Gözündeki şeye düşürdü bu arada. Fark ettiniz mi? Lens. Alt yazılar burada çalışmıyor. Açık ama çalışmıyor. Hı-hı. Oh shit. Oh wow. Arkasına bakmadı bile lan. O da gitti. Bayağı ya. Buradan Titan'a konuşma yapıyor. Aziz Allah akşam okundu. Şu çok hırpalıyor bizi de. Ay gariplerim kaçsalardı keşke.
Oh. O da gitti. Sahne yeni mi, yok değil. Hmm. Buradan sonrası ilginç olacak. Daha var, daha çok video var. Dakika yani. Nah. <laughs> Shield dayanmıyor. Okay. Çok yakına girdiği zaman sert dayak yiyor. Şu kalkanı aşamıyoruz oğlum ya. Gerçekten aşılmıyor. Aha.
I'll see you soon.
Güzel bir o oyalamaydı. Okey. Oh shit.
That was your strongest soldier.
Evet.
Stay down. Resistance is futile.
<laughs> T V Titan T V bunlara kaçın demişti ama bunlar kaçmadı. Okey.
That changes nothing.
Kafasını geri tak. Daha yeni kalktıydı lan, yine devirdi.
Soon you meet your fate.
Ha, geliyor.
Worse than death. Missed me?
<laughs> Sahneye bayılıyorum.
What makes you show up? Commander? You know me. I am not leaving my best friends behind. You can't forgive your betrayal. You don't stand a chance against our fleet. Really? That's crazy. One small issue. I don't remember asking.
Yine şu kalkan. Yok abi yok yok, o kalkan açılmıyor bak.
That's all I gave you. What's left of your former glory? Try.
Fena. O şu şu kamera biz var mıydı diğer bölümde? Of. Yok etmiş geliyor. Koş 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 koş. Şu insan bu arada hala ona yok diye diyenler var. Oo tamam, geri sakinyiz. Kendine bir bak. Why did you stay? Niye kaldın? Ee, örneklere ihtiyacın var. Sana örnek getirdim. Neden?
Geçit. Kapanmıyor. Oh siktir. Oh. Oh wow wow wow. Aa, geçtiler. Aa, şu tutuyor. Pisliğe bak. Efektleri de önemliymiş lan. Aa, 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 aa. Nereye gittiğini sanıyorsun şapşal? İnsan formuna bürünmüş. Lady.
You go, silly.
Oo. Aa. Aa, ben ke yap, yap, yapamıyorum. Hareket edemiyorum diyor. Aa, au. Kaos budur işte. Shadow, Shadow muyuz? Yok, Woman mıyız? Evet, savaşıyorlar ama. E, biraz da T V olsun ama T V'ler ilk defa zarar geldiğini gördük. <laughs> Evet. Takip cihazı. Ha, kendini imha modu. Ki bu çok iyi bir şey. Teknolojilerini kullanmamaları için. Ha, T V Woman orada. Herkes yaralanmış. What the fuck is... Oh, mothership. Düşündüğüm şey mi yapacak? Evet. Cleaning. Ya da çekirdeğe ulaşmış. Şu niye sırıtıyor lan daha? Ya da çekirdeğe ulaşmaya çalışıyor. Şu niye sırıtıyor lan daha, tipe bak. What the fuck is this? Aa, temel teleport. Komple base'i teleport ediyorlar. What the hell? Dedikleri kadar bölüm ilginç. Az kaldı. Bir şeyler dönüyor. Aa, ha. Profesör T V'nin insan hali mi? Olası.
Göğsündeki yok, bir şey okunmuyor. Profesör T V'nin insan hali olması olması olası. Hikaye derinleşiyor. What the fuck is this? Bu hikaye daha ne kadar derinleşebilir diyordum. Abi bayılıyorum şu yerine. North Sea, Kuzey Denizi. T V'lerin her yerde üssü var. Bu. Aga. Ih, başlıyor. Oh.
How do you like the pain?
Acıyı, acıyı nasıl seversin? It takes more than that you hurt me. Senden daha çok acıttı beni yani. Acıyı nasıl seversin değil mi?
This is just the beginning.
Bu sadece başlangıç. What the fuck is this? Çekirdeği hepsi. Oh! Çekirdeğe yapıştı. Çekirdek girdi tam olarak. Onları kontrol eden şey buymuş demek.
Serve your new master.
Yeni efendine hizmet et.
Watchman of Doom.
Doom'un koruyucusu, gözlemcisi yani ya da.
Master. Watchman of Doom.
Kıyametin gözlemcisi. Ananı nikahlayayım. Kamera offline. Hastir. Diğerlerinin dediği kadar var. What the hell is this? Hikaye acayip derinleşti. Bunu detaylı inceleme ve teori videosunu yaparım. Sadece gizli sahnelerin detaylı inceleme ve teori videosunu yaparım ama oh fuck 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 fuck. Hikaye acayip derinleşti ve bir sonraki bölümü merak ediyorum. Alın. O kadar dediniz video çıkartmıyor, video çıkartmıyor, video çıkartmıyor. Beklemenize değdi mi? Ne diyemiş, değmedi diyenler varsa gitsin şunu otursun. <laughs> Oraya yani. Abi kötü bir şey demedim. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bayıldım. Bunun elbette detaylı inceleme ve teorisini de yapacağız ama bana biraz zaman vermeniz gerekiyor. Zaten bugün yorgunum. Bugün yayın da yapamayacağım. Bu videoyu size yetiştirmem lazım. Şimdi yemek yiyeceğim. Geldikten sonra video yetiştireceğim falan filan. Çok işim var. Öpüyorum, seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı, yorumlarınızı okuyorum. Mutlaka aşağıda bildirin bana. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Öpüyorum.